Aslında biz şehirlere böyle bakıyoruz, eskiden nasıldı, şimdi nasıl diye ama insanlar da kendi hayatlarında bu evrimi geçiriyorlar. Kendi hayatımıza da baktığımızda aslında ilk geldiğimiz halimizle şu an içinde bulunduğumuz halimiz arasında çok fark var. Dolayısıyla Medine aslında Kabe bizim kalbimizdir biliyorsunuz. Tasavvufi anlamda Kabe demek bizim kalbimiz demek. Oraya ne zaman ki Allah aşkı, Aziz Peygamber'in aşkı gelip oraya düşerse, yani Muhammed Mustafa'mız nasıl peygamberliğini orada aldıysa, bizim de gönül Kabe'mize onun aşkı düştüğü zaman vücudumuz Medineleşmiş olur. Yani medenileşmiş olur. Onun ahlakıyla biz medeni insanız. Yoksa <clears throat> belli Avrupa'nın bize dayattığı kurallara uyduğumuz zaman değil. Muhammedi ahlakı giyinen insandır aslında medeni insan. Zaten Medine kelimesiyle medeniyet kelimesi de aynı kökten geliyor. Dolayısıyla bu Muhammedi ahlaka baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in yaşantısına, yemesine, içmesine, giyinmesine, muamelesine insanlara baktığımız zaman aslında şu an Batı'nın bize dayatmaya çalıştığı ahlakın aslında özünün onda olduğunu görüyoruz. Yani onun ahlakından başka bu ahlak zaten yoktur alemde. Yeryüzünde bir tane ahlak var. O da en güzel ahlak onun ahlakıdır. Zaman zaman farklı toplumlar onu benimsemiştir diyebiliriz belki. Şimdi biz bunu bilelim.